Yani bence valinin aldığı bu karar çok mantıklı, yani yerinde bir karar.
Artık keyfi olarak her yere park etmek yasak. Motosikletlerin trafik ve kaldırım düzenini etkilememesi için yeni kurallar yayımlandı. Açıklama İstanbul Valiliğinden geldi.
Motosiklet kullananlar dikkat, hem trafikte yer kaplıyorlardı hem park alanlarında hem de kaldırımda. Valilik açıklama yaptı. Bunlara ilişkin özel park yeri verilecek.
Ya bence daha doğru olur. Nasıl söyleyeyim size, yani hem halkın yolunu kapatıyoruz. Hani gereksiz değil. Çok güzel olur yani, öyle söyleyeyim.
Valilik, İstanbul'da motosiklet kullanımının artmasıyla birlikte düzensiz park sorununun önüne geçmeyi hedefliyor.
Sadece bunlarla değil, aynı zamanda yaya yolunu işgal eden motosikletlerin parkına da izin verilmeyecek.
Ciddi park sorunları var. Bazıları dükkanımızın önüne park edebiliyor, yol kenarına, kaldırıma bırakabiliyor. Bunlar yayalar için de sıkıntı oluyor. Yani valinin bu almış olduğu kararı mantıklı ve yerinde buluyorum.
İstanbul Valiliği her otoparkta en az %1'lik bölümün motosiklet ve bisikletlere ayrılmasını zorunlu hale getirdi.
Alınan valilik kararıyla motosikletlere bu gibi özel alan oluşturulacak ve buraya park edilecek.
Yaya geçidine de geçiyorlar. Olur olmaz yerde bir anda karşınıza çıkıyorlar. Ben uygun buluyorum. Çok uygun.